Merhabalar, ben Profesör Doktor Kemal Suher, Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanıyım. Evet, belki internetten sonraki en büyük devrimle karşı karşıyayız, yapay zeka. Tabii bunun hazırlanması bir günde olmadı. Uzun zamandır bu teknolojilerle ilgili hazırlıklar vardı ama bugün hayatımıza doğrudan bir giriş yaptığını hep beraber görüyoruz. Bahçeşehir Üniversitemiz bünyesinde tertip edilen A I Summit iki bin yirmi dört oldukça önemli bir aktivite. Benim açımdan en önemli özelliği üniversite ile sektörü bir araya getirmesi. Yapay zeka alanındaki çok önemli firmalarla, özel sektör girişimleriyle üniversite bir araya gelip yapay zekanın geleceği konusunda tartışacak. Açıkçası bu anlamda hem öğrencilerimiz hem de bizler çok heyecanlıyız. Ve Türkiye'de bir ilk olduğunu düşünüyorum. İki ayrı grubu bir araya getirip, yani özel sektörle üniversiteyi, bilim adamlarını bir araya getirip bu konulardaki olumlu veya olumsuzlukların nere olduğunu tartışılacağı çok önemli bir platform olacak. on altı on yedi Nisan tarihlerinde Bağ Future Campüs'te düzenlenecek Future A I Summit'te ben de sizinleyim.